Merhaba arkadaşlar, Gelecek Elektrikli'ye tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere tanıtacağım araba Tesla Cybertruck olacaktır. Maalesef bu aracı sürme imkanına sahip olmayacağız. Yani sizlere sadece Tesla Showroom'da bu aracı görsel tanıtma imkanına sahip olacağım. Çünkü Almanya'da bu aracı yasal yollardan dolayı sürme imkanına sahip değiliz. Birincisi ağırlığından dolayı araç 3 tonun üzerinde ve ikincisi köşeleri sivri olduğu için araç tehlikeli olarak kabul ediliyor burada. Uzunluğu aracın 5 metre 68 arkadaşlar. Dış tarafına geldiğiniz zaman görüyorsunuz ki araç yani gerçekten çelikten. Araç yani bayağı böyle zırhlandırılmış, kurşun geçirmez falan. 22 inçin üzerinde tekerlere sahibiz. En alt noktasından en üst noktasına kadar 1 metre 79 boyunda ve ön tarafına gelecek olursak ön tarafındaki ışık aplikasyonu bize Tesla Model Y'deki bağlantılı, yani birleşik ışığı ışıklandırmaya hatırlatıyor. Zaten Matrix LED ışığa sahibiz bu araçta da. Ön tarafındaki kapağı da tabii ki açılıyor bu aracın ve aynalarıyla birlikte 2 metre 41 santim bir genişliğe sahip. Yani baya baya geniş. Görüyorsunuz ki çıkıntıları var aracın baya. Yani gerçekten ön taraftaki silgeç de bildiğim kadarıyla bir araçtaki en büyük ön silgeçlerden okuduğum kadarıyla. Çünkü ön camı devasa yani. 9 metre kareymiş toplamda. Araçta fark edilen detaylardan bir tanesi kapı kolları olmaması. Hem kartı tuttuğunuz anda kapı otomatikmen elektronik bir şekilde açılıyor zaten. Ve bu araçla 5 tona kadar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. DC doldurma hızı 325 kW'mış ve 11 kW'a kadar da AC, yani AC doldurabiliyorsunuz. Ve vehicle to load fonksiyonundan 11,5 kW'a kadar da ceyran çekebiliyorsunuz. Yani bu araçla kamp falan yaptığınız zaman görüyorsunuz ki arkadaki şarj ünitesi, sol ark tekerin direkt üst kısmına entegre edilmiş zaten. Ev ceyranından <laughs> dolduruyorlardı bu aracı da burada. Arkadaki ışık bandını gördüğünüz zaman o da yani tamamıyla birleştirilmiş.
Görüyorsunuz ki arkasındaki perdeyi zaten açabiliyorsunuz. Ve çok futuristik bir dizayna sahip diyebilirim. Yani tasarım çok değişik. Ve sivri uçları olduğu için işte orası Almanya'da birazcık problemli. Aracın bagajını veya bagaj kapağını elektronik bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Üst perdeyi de elektronik bir şekilde arkadaki düğmeden açıp kapatabiliyorsunuz ve istediğiniz kadar da pano şeklinde çekebiliyorsunuz yani. İster sadece arka camı kapatacak kadar, isterse yarım, ister full kapatacak şekilde. Bunu yani istediğiniz gibi individualize bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ve arkadaki yandaki stripe ışıklarını da istediğiniz gibi açıp kapatabiliyorsunuz. Aracımızın iç kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar görüyoruz ki araç gerçekten çok futuristik ve minimalistik bir dizayna sahip, yani yapıya sahip. Aynalar bile güzel kılıflandırılmış ve tamamıyla yani ortadaki direğe bağlanmış. Yani ortadaki sinyal dörtlülerin olduğu yere, yani direkt camla bağlantılı görünüyormuş gibi bir hava vermiş bence. Orta konsola geldiğimiz zaman iki tane telefonumuzu doldurabileceğimiz yer var. Ayrıca iki tane cup holder'larımız var ve direktmen kolumuzu yaslayabileceğimiz yerde büyük bir saklama alanına sahibiz. İçi de böyle güzel yumuşak bir dokuyla kılıflandırılmış ve bayağı derin, Tesla Model Y'deki olduğu gibi. Bir tane de kutucuğa sahibiz içinde. O kutuyu da istersek çıkarabiliriz. Tamamıyla isteğe bağlı. Orta konsolu da böyle vegan deriyle kaplamışlar sanki. Böyle vegan deri tarzında. Arkada bayağı büyük bir alana sahibiz arkadaşlar.
Arkada koltuk ısıtıcılarımız var. Ön tarafta hem soğutucu hem ısıtıcılarımız var. Kapının iç koluna geldiğimiz zaman burası da yani yumuşak bir dokuyla kaplı. Burada da ufak bir saklama alanımız var ama oraya optik eşyalarınızı koymanızı önermem. Çünkü orası bayağı sert. Camlarımızı zaten elektronik bir şekilde açıp kapatabiliyoruz. Bu araçtaki direksiyondaki özelliğimiz direksiyon steer by wire olması. Yani direksiyon mekanik bir şekilde bağlı değil araca. Elektronik bir şekilde bağlı. Yani direksiyon ha orada bağlantısı olmuş ha yani hiçbir bağlantısı olmamış, bir önemi yok. Ekran 19 inçin üzerinde, kameraları gerçekten çok net ve yüksek bir detayla gösteriyor arkadaşlar. Tesla'nın bütün araçlarındaki tipik olduğu gibi bu araçta da bayağı yani cloud gaming şeklinde oyunlara falan sahibiz. Ve aracın bir özelliği demiş olduğum gibi buradaki süspansiyonları ayarlayabiliyoruz, yüksekliğini. Buradaki showroom'da bunu yapmamız pek mümkün olmadı. Çünkü araba yoksa yere değiyormuş. Bunun hakkında zaten bizi uyardılar arabaya bindirmeden önce. Yazılımı gerçekten çok iyi. Ekran çözünürlüğü inanılmaz derecede yüksek. Bayağı bir şeyi hemen hemen her şeyi zaten ekrandan ayarlayabiliyorsunuz. Ve bu aracın üzerinde yapay zeka da var. Yapay zeka olarak Gronk'u entegre etmişler. Sizinle alay edebiliyormuş falan. El bagajını elektronik bir şekilde açıp kapatabiliyoruz. Ve aynalarımızı da elektronik şekilde kontrol edebiliyoruz.